Tabii.
Merhabalar.
Nasılsınız Alina Hanım?
İyiyim, teşekkürler. Şöyle kenara geçelim mi?
Geçelim.
Mithat Bey'i kaçırdık ama. <laughs>
Ha yok ya.
Bizi görünce kaçtı. Gelmedi kendisi.
Yo, Mithat gelmedi zaten. Biz eski Maraşlı'dan yönetmenim Arda ile beraber bir yemek yedik.
Ha, Arda Bey. Çok iyi diziydi.
Şimdi onun yanına geçeceğiz.
Çok iyi diziydi de erken bitti galiba ya.
Evet.
Değil mi?
Evet, güzel diziydi valla. Aynen öyle.
Neden erken bitti dizi?
Valla üstünden çok zaman geçti artık. <laughs> Bunu konuşmayalım ya, bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok açıkçası.
Bu arada da talihsiz bir olay yaşadı, bilmiyorum. Gördünüz mü ama Burak Bey, Burak Deniz. Nilperi.
Basından gördüğüm kadarıyla biliyorum. O yüzden tabii davaya taşınmış, bir şey söylemem çok doğru olmaz.
Sizin aranız iyiydi herhalde o zaman.
İyi iyi, tabii tabii, biz Maraşlı ekibi olarak zaten çok mutluyduk, onu konuştuk demin de.
Değil mi?
Güzel bir setimiz vardı. İlişkilerimiz devam ediyor yani hala.
Burak Bey'le görüşüyorsunuz herhalde.
Konuşuyoruz arada evet, ama o bir Adana'da orada burada çok iş yaptı o da bu aralar.
Evet.
Biraz dağıldık tabii.
Sizin gibi. Önce şimdi dizi, film.
Evet. Ben biraz dinlendikten sonra evet dizi, film yaptım valla.
Evet. Nasıl tepkileri hemen soralım. Önce filmin tepkilerini soralım.
Valla filmin tepkileri çok güzel. Ben de bugün hatta sinemaya gideceğim arkadaşlarımla. Onlarla birlikte bir izleyeceğim. Bakayım onların bir tepkilerini ölçeyim. Ama çok tatlı bir film oldu. Zaten ben böyle hem dönem olması hem insanlara bir motivasyon vermesi durumu beni hep heyecanlandırır.
Evet.
Ben çok severim öyle filmleri. İlk okuduğumda da ondan dolayı çok hoşuma gitmişti senaryosu.
Mithat Bey izledi mi?
Yok, izlemedi. Bu akşam gideceğiz hep birlikte.
Ha, beraber izleyeceksiniz.
Evet, benim repo günüm bugün. Beni beklediler sağ olsunlar. Birlikte izlemek için beraber gideceğiz.
Orada şeyi anlatıyor değil mi? Yani bir erkek arkadaşınıza
Deniz Can oynuyor orada da Aktaş.
erkek arkadaşı hayallerine uyan bir karakteri canlandırıyorsunuz değil mi?
Evet, aynen, aynen öyle.
Normal hayatta da böyle misiniz? Yani
Tabii ki, tabii ki arkadaşlarım, sevdiklerim, herkesin hayallerinin arkasında durmak.
Mithat Bey'in hayalleri böyle gerçek olsun diye elinizden geleni yapar mı?
Tabii ki yaparım. Siz yapmaz mısınız?
Peki yaparız canım. Biz kim yapmaz ki?
Tabii ki. Aynen öyle.
Yaptığınız bir şey var mı diyeceğim ama tabii söylemeyeceksiniz. Hani böyle olsun.
Şu an evet bir anda <laughs> aklıma gelmez ama yok, destek her zaman tam destek tabii sevdiğimiz insanlara.
Uzun uzun yıllardır da giden çok güzel bir ilişkiniz var. Sorarsın, ben bir soru soracağım. <laughs>
<laughs> Aman evlilik sormayın artık ne
Yok,
Ya evlilik
olur.
evlilik sormuyoruz.
olmanın sırrı nedir? Hani gözlerden uzak yaşamak mı?
Hani evet.
Çok güzel giden birlikteliğiniz var.
Hani ilişkiyi çok yolunda götürüyorsunuz. Hem göz önündesiniz hem değilsiniz ama çok mutlusunuz.
Evet, biraz kişilikle alakalı bir durum bence göz önünde olmamayı tercih etmek. Birbirimize her konuda destek veriyoruz, iyi de anlaşıyoruz. Kişiliklerimiz de uydu. Vallahi birazcık da tabii sabır yani böyle şeylerin, uzun ilişkilerin sırrı bence.
Gözlerden uzak yaşamak mı?
İlişkiyi.
İlişkiyi.
Gerçi Mithat Bey hep öyleydi. Hani her anlamda kendine.
Evet, evet. Ben de açıkçası öyleydim birazcık. O yüzden iyi geldik birbirimize ya biz. İşin sırrı o birazcık, şans.
Arayan da oydu galiba. Sevgilim yazıyordu.
Evet oydu, aynen, aynen öyle. <laughs>
Bunun haricinde son dönemde bir haber var, bilmiyorum okudum. Zeynep Farah Abdullah'ın bir açıklaması oldu.
Yok, okumadım.
Başrol oyuncular, erkek başrol oyuncuların yanına pazardan domates alır gibi kadın partner
Hı hı.
Kadın oyuncu.
seçiyorlar. Yani sizce bu doğru?
Zor geldiniz.
Evet.
Yani tabii ki sektörün getirdiği bazı şeyler var. Bunları da siz de biliyorsunuz.
Evet.
İşler şimdi birazcık da dijitale kaydı.
Evet.
Biraz dengeler değişti diyebilirim ben, benim gördüğüm kadarıyla en azından. Dizi daha farklı <laughs> insanları.
Geliyorum.
Israrla diyor Mithat Bey.
Canım bir saniye, röportajdayım. Hemen arıyorum seni. Yani dijital işlerle beraber aslında artık kadınlar da kadınlara çok güzel hikayeler yazmaya başladılar. Ben bu dengelerin birazcık değiştiğini düşünüyorum.
Hani güzel kadın daha mı önemli başrol için? Hani erkeğin yanına konulacak insan ona mı önemli yoksa yeteneği mi önemli sizin için?
Ya
Öyle sorayım.
televizyon birazcık vitrindi her zaman bugüne kadar.
Evet.
Ama artık farklı işlerle beraber bu vitrinin yeteneğe de çok özen gösterdiğini görüyorum ben açıkçası. Artık yetenek de çok önemli ama vitrin başka bir şey tabii.
Merve Dizdar dedi ki biz dedi bunu yeneceğiz dedi. Yani bu erkek egomanyasını dedi. Neden?
Bence yeniyoruz bile.
Değil mi?
Evet ama yani zaten tarihe baktığınızda kadın hep geri planda kalan
Kadın dayanışması.
Evet.
birisiydi. Şimdi artık kadınlarımız çok güçlü. Ben bunun böyle artarak daha iyi yerlere geleceğine inanıyorum açıkçası.
Oyunculukla alakalı sizin sınırlarınız var mı? Hani mesela eskiden bir Türkan Şoray kuralları vardı. İşte ben öpüşmem diyormuş.
İnandığım projeyi yaparım ben ya. Yani inandığım şeyleri yaparım. Tabii ki dizilerde bu biraz zor oluyor. Senaryoyu siz de bilmeden işe giriyorsunuz.
Evet.
Ama yine dediğim gibi bu dengeler yavaş yavaş değişiyor. Dijitallerimiz de çok güçlü artık. Çok güzel senaryolar çıkartıyoruz biz de. O yüzden ben de inandığım projede yer almayı tercih ederim.
İddialı bir işte olsa yani oynar mısınız? Mesela en son Hafsa Nur Hanım oynadı, bilmiyorum izlediniz mi?
Biraz baktım, evet yani setteydik, hep bakabildiğim kadar baktım.
Mesela orada iddialı olduğu için mesela görüntüler artık kimi taraf eleştirdi, kimi taraf dedi ki rolü gereği yapıyor.
Yani arkadaşlar dünya bunu yapıyor, biz neden yapmayalım ki? Herkesin arkasındayım yani, inandığı, güvendiği her işte herkes oynasın. Herkesin kişiliği farklı, herkesin tercihleri farklı. Bence bunda böyle çok eleştirecek şey var zaten dünyada. Bunları sonradan eleştirelim lütfen ya. Öncesinde eleştirmemiz gereken çok daha farklı şeyler var.
Sor abi, sen sor, ben sorayım.
Bandırmaya dönmek istiyorum. Bandırma Füze Kulübü'ne.
Evet.
Aslı Bekiroğlu'nun bir şey oldu hani röportaj esnasında arkada konuşma muhabbeti oldu. Çok eleştirildi. Hani konuştunuz mu kendisi daha sonra?
Ya hiç fırsatımız olmadı. Benim o gün bir de reklam çekimim vardı. Ben galaya hızlı hızlı yetiştim. Ama <laughs> Mustafa Uslu yapımcımız orada bir espri yaptı. Ben konuşturuyorum herkesi aslında diye. Kendi üstüne aldı o durumu. Ya Aslı çok tatlı bir insandır gerçekten. Yani üzülüyorum onun hakkında böyle haberler çıktıkça. Ben bu kadar samimi ve içten ve duygularını bu kadar açık açık belli eden çok az insan tanırım. Aslı da onlardan birisi. Üzülüyorum onun hakkında böyle şeyler çıktıkça, ne yalan söyleyeyim. Gerçekten üzülerek okudum yani.
Bir de Sezen Hanım'ı soralım, biz göremiyoruz. Zaten siz görüyorsunuz doğal olarak. Müzikle devam çalışıyor ama sahneler olmayacak.
Ben çalışıyor, çalışıyor.
Geçen de sorduk ama sürekli soruyoruz herhalde.
Vallahi bunun cevabını benim vermem hiç doğru olmaz ama biliyorsunuz kendisi zaten çok çalışkan, mesleğine, ülkesine aşık bir kadın.
Evet.
Belki zamanı gelince yapar, bilemiyoruz. Bana da sürpriz.
Hani kesin kapıları kapattı mı acaba?
Ben hiç denk gelemedim. Hiçbir fikrim yok.
Hiçbir
Peki var mı?
Dinliyor musunuz devamlı Sezen Aksu'nun parçalarını?
fikrim yok. <laughs> Dinlerim, dinlerim, dinlemez olurum.
Mithat Bey dinletiyor mu?
Kim dinlemez ki?
Dinlerim, dinlemez olur mu? Tabii herkes, hepimiz dinliyoruz.
Sergisi vardı, dijital sergi Sezen Aksu'nun.
Evet, şeyde DasDas'la beraber.
Gitme şansınız oldu mu ziyaret etmek?
Yok, gitme şansım olmadı. Hatta dün bir konuştuk. Belki bir ara en kısa zamanda gitmeye çalışacağım ben de.
İnşallah. Var mı başka bir şey?
Aynen.
Mithat Bey bekliyor bak.
Ah, vedalaşamadık Arda'yla.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Hoşça kalın.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Hoşça kalın. Beklediniz buraya kadar da.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Ya para sormuyor.